Karaca nokta com nokta tr internet sitesindeki mutfak ürünleri indirimlerine birlikte bakalım. Karaca Antik Bakır Sahan on sekiz santim çapında doksan lira, küsuratları yuvarlayacağım. Biogranit saç tava otuz santim doksan T L. Wok tava da arkadaşlar yirmi sekiz santim çapında yüz lira. Karaca ürünleri bunlar hep. altı parça çelik tencere seti yüz elli T L. Emsan Rock Toast Grill yüz yetmiş lira. Tost makinesi gibi böyle ocaküstü için. otuz santim çapında saç tavası yüz yirmi beş lira. Biogranit tava sahan seti ikili yüz altmış iki T L. Karaca'nın böyle bu tarz ikili ürünleri gerçekten avantajlı oluyor. yirmi santim çapında kapaklı beyaz sahan yüz yetmiş T L Emsan'dan, çok güzel şık bir ürün. Karaca Retro kırmızı kek seti yüz seksen lira, hepsi var. üç ürün bir arada. Perge döküm ızgara tava yüz seksen lira Emsan'dan. Karaca Forest Biogranit Grill tava seti yüz seksen lira. İndüksiyon tabanlı altı parça çelik tencere seti iki yüz T L. Granit kaplamalı altı parça bej tencere seti de iki yüz lira. dört litrelik paslanmaz çelik düdüklü tencere iki yüz T L. Emsan ürünleri bunlar. Karaca mutfaksever iki katlı buhar tenceresi iki yüz yirmi beş lira. Ve orijinal bir ürün. Böyle çok sık göremeyeceğiniz ürünlerden. Biogranit antibakteriyel üç parça set iki yüz otuz lira. Yani bir kapaklı tenceresi bir de tavası var. E, Emsan'dan düdüklü tencerenin sekiz litrelik olanı iki yüz otuz lira. Aventura granit kaplamalı altı parça kırmızı tencere seti de iki yüz otuz T L. En çok hangi ürünü beğendiniz? Mutfağımda keşke olsa dediğiniz ürün hangisi? Yorumlarda bizle paylaşırsanız seviniriz. Kanalımıza da abone olmayı, videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Jumbo paslanmaz çelik derin tencere iki yüz kırk lira. Emsan Azur altı parça diyor. Arkadaşlar bu kapakların parça sayılmasından ben çok bir şey anlamıyorum. Yani üç tane tencere kapağıyla birlikte iki yüz elli T L. sekiz litre paslanmaz çelik düdüklü tencere iki yüz elli lira. Karaca Viento Biogranit Double Tava iki yüz yirmi beş T L. Karaca Merlet altı parça çelik sahan seti iki yüz elli lira. Biogranit Alfa yedi parçalık set üç tencere bir tane tavası iki yüz elli lira. Bu da gerçekten gayet uygunmuş. Biogranit Panama yedi parça tencere seti iki yüz elli T L Cook Plus'tan. Karaca Bio Diamond antibakteriyel, bu da tava iki yüz altmış lira, wok tava. yedi parça tencere ve tava seti Cook Plus'tan iki yüz elli T L Biogranit ürünler. altı parça antibakteriyel sahan seti üç tane sahan iki yüz elli T L. Bio Diamond Master Tava sahan seti iki yüz kırk lira. Karaca Mutfak Sever Biogranit döküm tava iki yüz elli beş lira, böyle kapaklı filan. Mezopotamya on altı santimlik bakır güveç tencere iki yüz altmış bir lira. on ikili muffin kalıbı iki yüz altmış dokuz T L.
on litrelik paslanmaz çelik düdüklü tencere iki yüz yetmiş lira. Mai Selçuklu serisi tencere iki yüz yetmiş T L, porselen olması lazım. altı parça antibakteriyel midi tencere seti iki yüz yetmiş lira. yedi parça tencere seti biyogranit üç tane tencere bir tane tavası üç yüz T L. Heybeli sekiz parça çelik tencere seti üç yüz T L, Cookplus ürünleridir. Karaca Firuze otuz santimlik çelik tencere, genişliği otuz santim üç yüz T L, aynı zamanda da derin bayağı. Titan Granit altı parça sahan seti üç yüz lira. yedi parçalık tencere seti Amos serisi Biogranit'tir üç yüz T L. altı parça tencere seti üç yüz lira, üç tane tenceresi cam kapaklarıyla beraber. yirmi santim makarna ve haşlama tenceresi üç yüz lira. Karaca Cihangir yedi parça çelik tencere seti dört yüz T L. Premium yedi parçalı Golden Pink tencere seti dört yüz lira, Emsan ürünleri. Beykoz on üç parça indüksiyon tabanlı tencere ve servis seti. Böyle hani çeyizlik diyoruz ya, böyle tam bir çeyizlik ürün işte. dört yüz lira arkadaşlar. yedi parçadan oluşan böyle mavi renkli premium tencere seti dört yüz lira. Ya da gri renkli olan var. Bunu da dört yüz T L'ye alabilirsiniz. Karaca nokta com nokta tr resmi internet sitesinden kapınıza kargoyla gönderiliyor. sekiz parça antibakteriyel çelik tencere seti dört yüz lira. dört artı altı litrelik ikili düdüklü tencere seti dört yüz lira. Bu iki kapak da birbiriyle uyumlu arkadaşlar, haberiniz olsun. Rumeli çelik tencere seti on üç parça, hem de böyle, e, altın böyle yaldızlı servis seti de var yanında, dört yüz T L, böyle çeyizlikler için muhteşem ürünler. İkili düdüklü tencere seti dört yüz lira, Karaca Retro serisi. Antik bakır on sekiz santimlik tombik tencere dört yüz lira. Emirgan sekiz parçalık çelik tencere seti üç yüz yirmi dört T L. yedi parça tencere seti Biogranit Rose üç yüz elli lira. Oasis yedi parça tencere seti üç yüz elli T L. Arven yedi parçalık Black granit tencere seti ise üç yüz lira. Karaca Forest Biogranit altı parçalık sahan seti üç yüz lira yaklaşık. Emsan Arven yedi parça tencere seti üç yüz otuz lira. Karaca Şile serisinden sekiz parça çelik tencere seti üç yüz otuz T L. Ve son ürün Emsan Marble yedi parça Golden Pink Granit Set üç yüz otuz lira.